Merhabalar, Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel şöyle çıtır çıtır patatesli börek hazırlayacağız canlarım. Gördüğünüz gibi tezgahımın üzerine malzememi hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden hemen ilk önce böreğimizin hamurunu yoğurmakla başlayalım. Şöyle cezveme iki buçuk su bardağı suyumu koyup ve ocağımda ılıttım canlarım. Suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Üzerine bir tatlı kaşığı kuru mayamızı, bir tatlı kaşığı da şekerimizi ekleyelim. Şöyle tahta kaşığıyla güzelce bir karıştıralım. Güzelce karıştırdık canlarım. Şimdi üzerine ilk etapta dört su bardağı unumuzu ekleyeceğim. Daha sonra eksik geldikçe tekrardan şöyle azar azar unu, unu ilavesi edeceğim. Burada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu da ekledik. Şöyle tahta kaşığımızla karıştıralım. Hafif şöyle e, hamurumuz kendini toparlayınca tahta kaşığımızı içinden çıkarıp güzelce elimle yoğuracağım canlarım. Şöyle yumuşak, e, güzel bir hamur yoğuralım. Gördüğünüz gibi canlarım hamurumuzu gayet güzelce yoğurdum. Bakın şöyle yumuşacık, çok kıvamlı hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu hemen e, hamur e, kesme kartıyla şöyle bir on beş eşit parçaya bölüp bezeler ayıralım canlarım. İlk önce şöyle hamurumuzu bir ortadan keselim.
Gördüğünüz gibi canlarım on beş tane bezemizi hazırladım. Şimdi şöyle elimin önüne bir tane borcam tepsimize aldım. iki yemek kaşığı dolusu tereyağımı ocakta erittim. Şimdi tepsimize boşaltalım tereyağımızı. Ve üzerine bir su, bir su bardağı sıvı yağımızı da ekleyelim. Şimdi yapmış olduğumuz bezelerimizi şöyle yağın her tarafına gelecek şekilde bulayıp tepsimizin içinde bırakalım. Şöyle bir karıştıralım hatta tereyağı ve sıvı yağ iyice birbirine karışsın. Gördüğünüz gibi bütün bezelerimi güzelce tepsimin içine dizdim canlarım. Şimdi üzerini streç filmle güzelce bir kapatalım. yirmi beş dakika şöyle hamurlarımızın yağın içinde mayalanması için bekletelim canlarım. E, bezelerimiz güzelce burada mayalanırken biz de böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Gördüğünüz gibi canlarım büyük bir soğanı küp küp doğradım. Tavama da şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup şöyle soğanlarımızı güzelce kavurdum. Bakın bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi hemen üzerine iki çay kaşığı pul biber ekleyelim. Şöyle pul biberle de bir iki dakika kavuralım. Evet, tavamızı ocaktan aldım. Ee, dünden arkadaşlar dört tane orta boy patatesimi haşladım, hazırlamıştım zaten. Şimdi de kabuklarını soyup rendeledim. Bir tutam maydanoz doğradım.
Baharatlarımızı da ekleyelim sırasıyla. Şöyle bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Sizler de yine dilediğiniz, sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz böreğinizde canlarım. Şöyle iki çay kaşığı da karışık baharat. Şöyle dolu dolu ekledim karışık baharatımızdan. iki tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet, böreğimiz için patatesli iç harcımız hazır canlarım. Evet canlarım, gördüğünüz gibi bezelerimiz güzelce yağın içinde kabarmış. Şimdi bir tanesini tezgahımıza alalım ve elimizle bastırarak büyütelim. Şöyle hafif de yağımızdan alalım canlarım. Şöyle tezgahıma sürüyorum. Bakın e, ne kadar çabuk açıldığını sizler de göreceksiniz. Yumuşacık, çok güzel bir hamur olmuş. Evet canlarım, gördüğünüz gibi ilk bezemizi bakın böyle büyüttük. Şöyle hemen şöyle uç, uç kısmından şöyle içeriye doğru katlayalım. Yanlardan da yine aynı şekilde çok az bir şekilde içeri doğru katlayalım. Şimdi patatesli iç harcımızdan şöyle böreğimizin kenarından arkadaşlar şöyle yayalım. Bakın bu şekil. Artık kapatıyoruz. Bakın şöyle yavaş yavaş katlayalım.
Gördüğünüz gibi ilk böreğimizi yaptık canlarım. Şimdi böyle kenara koyalım ve bekletelim. Diğerlerini de aynı bu şekilde hazırlayalım. Şimdi hemen bir tanesini de sizlerle beraber yine açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi canlarım, böreklerimin tamamını hazırladım. Şimdi yağlı e, kağıt serdiğimiz tepsiye böreklerimizi sırayla dizelim. Gördüğünüz gibi canlarım, bütün böreğimi tepsime dizdim. Şimdi şöyle kenarlarını bir düzeltelim hamur kesme kartımızla. Hepsi eşit olsun. Bakın şöyle düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi canlarım, şöyle iki tane de önünde arttı. Onu da biraz önceki e, tepsime koyacağım. Bakın onu da şöyle kendi etrafında dolayıp yağlı tepsime dizeceğim.
Evet, şimdi bir tane yumurtamızı şöyle kaseye kırdım canlarım. Güzelce şöyle bir e, çatalımızla çırpalım. Daha sonra böreklerin üzerine fırçayla güzelce yumurtamızı sürelim. Evet, yumurtamızı da sürdük canlarım. Şimdi fırınımıza gönderelim. Böreğimizin altı üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Evet canlarım, böreğimizi fırından çıkardım. Bakın çok güzel oldu. Evet, şimdi sizlerle beraber şöyle bir böreğimizi keselim. Evet, böreğimizi güzelce dilimlere ayırdık. Şimdi şöyle bir tane spatulamızla böreğimizden tabağımıza alalım canlarım. Sizlere de yakından göstermek için.
Gördüğünüz gibi çok güzel. Hem yapımı çok e, kolay, rahat, hem de harika lezzetli bir. E, bugün sizlerle patatesli börek yaptık canlarım. E, inşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalırsınız. Buradan da sizlere veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.